Sıfır reklam harcamasıyla dropshipping yaptığımız seride bugün 16. bölümdeyiz. Geçen hafta yaptığımız toplam satış 10.257 Türk Lirası. Sitemizin de toplam dönüşüm oranı 0.18. Belki bu biraz kulağa az geliyor olabilir ama reklamsız yaptığımız için zaten dönüşüm oranı hedefimiz 0.2 ile 0.3 arası. TikTok'ta da şu ana kadar attığımız videoların toplam aldığı görüntülenme 1.2 milyon. Toplamda 4 günde attığımız 8 video ile 6000 lira civarı kardayız. Şu an bu ürünün çok güzel gittiğini söyleyebilirim. Hedef bir kere daha viral olup yüzlerce sipariş çekmek. Türkiye'de yaşayıp yurt dışı algoritmasını hedefliyorsan yapman gereken spesifik şeyler var. Öncelikle sana sıfırdan kurabileceğin bir telefon lazım çünkü bunda aktif olarak VPN kullanacağız. Telefonu kurduktan sonra herhangi bir VPN indirebilirsin. Ben burada Surfshark kullanıyorum. Bağlantıda da sorun yaşamamak adına Dedicated IP satın alıyorum. Bu Dedicated IP'nin amacı da o IP'yi sadece sana veriyorlar. Senin dışında hiç kimse kullanamıyor. İkinci adımda hesapları açarken oranın yerel numaralarını kullanmamız lazım. Burada onlinesim.io'yu kullanabilirsiniz. Yüzlerce farklı ülke ve istediğiniz kadar platform mevcut. Bu arada telefonda Bluetooth'un kapalı olduğundan emin olun çünkü Bluetooth'a bağlandığı zaman konum çekebiliyor. Son olarak da ayarlardan uygulamaya gidip arka planda yenilemeyi kapatmamız lazım. Bu sayede olur da VPN bir yerde kesilirse uygulama internete erişemeyeceği için algoritmada bir sorun yaşamayacağız. Aklınızda bulunsun, hesapları açtıktan sonra 2 gün boyunca ısındırmayı unutmayın ki algoritma sizin insan olduğunuzu anlasın. Tamam, şimdi bir tane ürün yürütüyoruz. Hedefimiz iki tane daha ürün bulup bunları yürütmek. O yüzden yapmamız gereken şey TikTok'ta ürün aramak. TikTok'ta ürün ararken bir yerden sonra sürekli aynı ürünleri gördüğünüzden dolayı belki motivasyonunuz bozulabilir ama bunda endişe edilecek bir durum yok. Burada yapmamız gereken moral bozmadan düzenli olarak günde 2 saat kaydırmak. Tamam, ben yeni ürünler ararken sen şimdi hemen beni takip et. Yarın da bu hesapta buluş.